Selamlar. Bugün Romantizm Kulübü'nde Tutkuyla Dans hikayemizin 9. bölümünü çekiyoruz cıvcıvlarım. Bölüm 9 Son Söz. Eva dolabın yanında durarak aynaya sessizce baktı. 2 hafta sonra diye de bir bildirim aldık. Bütün zor şeyler bitmiş gibi görünüyordu. Ancak yarışmanın finalinden sonra hiçbir şey kolaylaşmadı. Bu 2 hafta içinde kızın kaderi ve geleceği belirlendi. Cevabı zaten biliyordu ama yakınlarıyla paylaşmak için acele etmedi. Tık tık. Koreograf kız kardeşine gözlerini kıstı. Hazır mısın? Evet, ne giyeceğimi düşünüyorum. Yardım eder misin? Memnuniyetle. Son olaylardan sonra kız kardeşler daha da samimi oldu. Birbirlerine her zamankinden daha çok güveniyorlardı. Teşekkürler Molly. Kız kardeşine iyi bir ilişki kurmayı başardı. Molly ablasına sarıldı ve kıyafetlerini dolaptan çıkarmaya başladı. Bence bu işe yarayacak. Resmi kıyafet. Güzel. Çarpıcı seçenek. Günlük kıyafet. Bu daha iyi gibi. Ama bu da bilmiyorum. Bunu seçtik. Haklısın, harika görünüyor. Biraz tuhafsın. Nereden çıkardın? Molly kız kardeşini şüpheyle izleyerek duvara yaslandı. Yarışmayı kazandınız. Kutlama nerede? Eğlence nerede? Sevinç. Kutlamak için herkesle buluşacağız. Sonra ne yapacaksın? Her şeyi öğreneceksin. Acele etme minik fare. Kızlar oturma odasına çıktılar. Süslenmeyi bitirdiler. Brandon sana yardım etmek için elinden geleni yaptı. Senin için her şeyi yaptı. O her zaman senin için her şeyi yapar. Eva gülümsemekten kendini alamadı. Eva, gerçekten çok üzgünüm. Her gün seni dinlemediğim için kendimi suçluyorum. Keşke zamanı geri döndürebilsem. Molly, bu bir deneyim. Pişman olma, her şey iyi olacak. Pişman olma. Hiçbir şekilde olanlardan pişman olma. Herkes hata yapar. En önemli şey bunların farkına varılması ve düzeltilmesidir. Ve bunu zaten anlamaya başlıyorsun. Molly rahat bir nefes aldı. Koreograf saatine baktı. Sanırım gitme zamanı. Nereye gidiyoruz onu anlamadım ben. Bekle. Arkana dön. Molly buklelerine dokundu. Bir şekilde onları düzleştirmeye çalıştı. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak. Omuzlarına kadar açık. Omuzlarına kadar koyu. Oh, Hollywood dalgaları koyu. Tamam. Büyük ihtimal bunlar olacak ama hangi renk olacak? İşte bu ikisi arasında çok git gel yapıyorum. Karar veremiyorum. Ama bu olsun, evet. Bu daha iyi.
Aa, işte yine yaptın. Harika oldu. Biliyorum, gidelim mi? Bir saat sonra ilk antrenmanlarının yapıldığı yere yaklaştılar. Takım zaten onları çimende bekliyordu. Çocuklar mutlu bir şekilde gülümsediler. Yüzlerini sıcak güneşe çevirdiler. Bu 2 hafta bizi çok iyi yordular. Sanki bir ay geçmiş gibi. Bu şehri bile sevdim. Herkes ayrılıyor mu? Hey, bekleyin. Daha iyi anlatın. En son haberler neler? Oh, tüm medyada borazan ediliyoruz. Biz kazandık. Bu beklenen bir şey. Bu kadar şaşırtıcı olan ne? 4 takım yarışmada en üst sınıfı göstermek için bir araya geldi. Güzel bir başlık. Bana uyar. İşte güzel isminizi ve itibarınızı yeniden kazandınız. Haklı olarak not etmek istiyorum. Bu inanılmaz korkutuyor. İnanılmaz. Yıllardır ne yaptığımızı neredeyse unutmuşuz. Ama sahneye çıktığımız anda hemen hatırlandık. Harika. Havalı dansçılarız. Niye hepimiz hep kendimiz hakkında bahsediyoruz? Molly, nasılsın tüm olanlardan sonra? Daha iyi, teşekkürler. Gözlerini suçlu bir şekilde indirdi. Sana kızgın değiliz, aşıktın. Ve aşk bazen kör ediyor ve bir partnerle ilerleyip ilerleyemeyeceğimizi veya onun bizi terk edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Kirsten cesaret verici bir şekilde omzunu okşadı. Neyse ki onun yanındayım. Zack bileğini okşayarak kıza sarıldı. Evet, uyuduğuma ikna olana kadar pencerelerin altında durdu. <laughs> Çocuklar güldü. Gözlerinde umut ışınları parladı. Sakın berbat etme evlat, yoksa seni nerede bulacağımı biliyorum. Zack ona göz kırptı. Ve o bu konuda bana yardım edecek. Daha fazla iletişim kurmanıza sevindim. Bu seni istediğim zaman tekmeleyebileceğim gerçeğini değiştirmez. Onu incitirsem ve bu kadar sevimli bir yaratığa nasıl kötü bir söz söyleyebilirsin? Bu sözler sadece Molly'e bakarak söyledi. Haklısın. Ah, ne kadar çabuk büyüyorlar. Değil mi? Biraz öyle, evet. Eva, yakında Molly'nin serbest yüzmeye gitmesine izin vermek zorunda kalacağının farkında mısın? Ben anlıyorum, bunun hakkında düşünmek istemiyorum. Yani anlıyorum. Molly zaten yetişkin biri. Sadece bilmeni istiyorum. Her zaman yanında olacağım ve seni destekleyeceğim. Biz bir aileyiz. Molly duygularını kontrol altına almak için alt dudağını ısırarak elini tuttu. Çok iyi. Bunlar çok tatlı. Tamam, üzücü şeyler hakkında konuşmayalım artık. Hepiniz bu haydut Tony'nin özel kardeşi olduğu falan, tamam. Bu çok şey değiştirir. Bunu kendi tahmin etmemiş olman garip. Bunu kendin. Genelde her şeyi biliyorsun. Kınamadan gel. Yanlış hesap yaptım. Olur böyle şeyler. Sarışın adam yanlış hesapladı. Ne yazık.
Kim kim ama sen yorum yapmadan yapamazdın. Devam et. O erkeğe ne oldu? Yalan ortaya çıkacak. Herkes gerçek amaçlarını ve motivasyonlarını öğrenecek. İnanın bana bundan bahsetmemeliydi. Belki de gerek yok. Onu neden önemsiyoruz? Bu adamın değişeceğine inanıyorum. Ancak bunun için onu zorlamaya değer. Bence de. Bu yüzden zamanı olacak. Aksi takdirde ablasının suçu kaderini tekrarlayacak. Hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Çok sert değil mi? Hayır. Bizi çok uzun süre manipüle etti. Her şey için cevaplama zamanı geldi. Tony yalanları ve zulmü için cezalandırılacak. Doğru. Tamam, bu da en eğlenceli konu değil. Sevgili çocuklarımıza dönelim. Unutmayalım ki bugün hepimiz için ayrılmadan önce son gün. Planladığınız şeyle çok ilgileniyorum. Çenesini yumruğuna dayadı. Hevesle takıma baktı. Seninle başlayalım Justin. Planlar neler? San Francisco'ya gideceğim. Başlangıca geri döneceğim. Bu yarışma sayesinde en sevdiğim şeyi tekrar yapabilirim. Güzel. Peki ya sen Charles? Toronto'ya, aileme döneceğim. İşime devam edeceğim ama dans etmeyi de unutmayacağım. Peki ya sen şeytan, nereye gidiyorsun? New York'a gidiyorum delikanlı. Birçok sahneyi aydınlatacağım. Saygı duyuyorum. Carlos. Biliyorsun aileme yardım ettim ve onlara New York'ta bir iş verdin. Alışmalarına yardımcı olacağım ve sonra da çok sevdiğim şeyi yapmaya devam edeceğim. Rica ederim. Orlando, peki ya sen? Sevgili Avrupa'ma geri dönüyorum. Herkes beni orada bekliyor. Yaratmaya devam edeceğim. Tamam anladık. Ya sen Hero, benim iyi arkadaşım. Aileme geri dönüyorum. Onlara geri döneceğime söz verdim. Bu yüzden sözümü tutacağım. Ve sonra göreceğiz. Joe, Chris. Burada hala yapacak birkaç işimiz var. Orada bırakamayacağımız ve bırakmak istemediğimiz bir aile kafemiz var. Bu arada uğrayın. <laughs> Mutlaka. Miranda tatlım, ya sen? Beni bir yarışma bekliyor ve sonra Brezilya. Brezilya mı? O evet, hep oraya uçmayı hayal ettim. Andy? Avrupa bekliyor. Fotoğraf çekmeye devam edeceğim. Bitmemiş bir projem var. Aa, şu paparaziler, Zack, sen bizim modelimizsin. Görünüşe göre buradaki bir mankenlik ajansıyla sözleşme yapacağım. Buradan ayrılmak için bir sebep göremiyorum. Peki ya sen Brandon? Buraya yerleşeceğim. İşi kim yapacak? Bu arada size bir hediyem var. Alın. <laughs> Ne? Ambalaj içinde bir resim. İçinde ne var? Şimdi bak, daha sonra aç. Kesinlikle şimdi bak. Çok merak ettim. Eva resmi yavaşça açarak ambalajı yırttı. Ekibin nefesi kesildi çünkü tasvir edildi. Ne? <gasps> Gerçekten.
Bu şey değil mi? İlk olan zaman. Herkesi topladığımız ilk antrenman. Bunu sen mi çizdin? Evet. Çok gerçekçi, çok canlı. Tanrım, yeteneklisin. Bu bir hatırlatma olacaktır. Hatırlatıcımız. Semi geldi aklıma. Evet Eva ve şimdi anlatma sırası sende. Evet, bir şey netleşirse bize bildireceğine söz vermiştin. Ne yapacaksın? Evet, bazı haberlerim var. Hazır mısınız? Uzatma. Şaşırıp şaşırmayacağınızı bilmiyorum ama yarışmayı kazanmamız bana bir konuda yardımcı oldu. Peki ne? Bir davet aldım. Çok ama çok cazip. Yarışmanın organizatörü olmaya davet edildim ve daha sonra doğrudan yargıç. Şaka yapıyorsun değil mi? Hayır, ciddiyim. Şimdi genç yeteneklerimi yargılayacaksın. Evet, öyle görünüyor. Çocuklar birbirlerine baktılar. Şok oldum. Seni jüride hiç hayal etmemiştim. Harika. Dansçılar alkışladı. Dans yarışmalarında jüri olacaksınız. Senin yaşında böyle bir sonuca ulaşmak güzel değil mi? Eminim mesele sadece Amerika ile sınırlı kalmayacaktır. İşte bu benim haberimdi. Sonunda sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Peki şimdi zamanı geldi mi? Çocuklar ayağa kalktı. Garip bir şekilde zaman çekmeye çalıştı. İnanamıyorum. Yine ayrılık. Size çok alıştım çocuklar. Biz de size. Ben de size. Kim bilebilirdi? Eminim bir araya gelmek için daha çok nedenimiz olacaktır. Evet. Neden gevşediniz? Tam duygu canlandı. Tamam, duygu canlandı. Duygular canlandı. Gözleri doluyordu ki bu da boşuna yapmaya çalıştığı bir şeydi. Ağlamayacağımı söz verdim. Ama size çok alıştım. Birbirimizi tekrar bıraktığımıza inanamıyorum. Çocukları kendine doğru çekti. Onlara sıkıca sarıldı. Sizi çok özleyeceğim. Molly ablasının yanına gitti ve elini tuttu. Dejavu. Geçen sefer sahip olduğumuz şeyi koruyamadık. Bir daha bunun olmayacağına dair birbirimize söz verelim. Biz bir aileyiz ve böyle kalacağız, tamam mı? Erkekler ve kızlar üzülerek başlarını salladılar. Hoşça kal demek için hepsi çok üzgündü. 5 yıl önce birbirlerini bırakma hatasını yaptılar. Ancak yeniden temas kaybetmeye niyetleri yoktu. Birkaç gün sonra Brandon ve Eva özel jetiyle doğrudan Malibu'ya uçtu. Tatil hayalini gerçekleştirdi ama oraya gitmelerinin tek nedeni bu değildi. Bu arada orayı hiçbir şekilde tanımıyorum. Neresi bilmiyorum da. İlk kez duydum. Ne kadar güzel.
Geceleri kesinlikle okyanusa gideceğiz. Söyle, annem burada yalnız mı yaşıyor? <gasps> Evet ama inan bana sıkılmıyor. Ben sıkılmazdım. Dalgaları seyrederek terasta oturdular. Annesiyle tanıştırmış bizi. Babam bu evi onlar için satın aldı. Annem ölümünden hemen sonra buraya taşındı. Ha. Onu geri dönmeye ikna etmeye çalıştım ama boşuna. Çok üzgünüm. Sana verdiğim kolye. Onun tek hatırası. Ne? Neden daha önce söylemedin? Çünkü bu tepkiyi bekliyordum. Onu saklanmış olman beni önemsediğin kanıtıdır. Ya kaybetseydim? Bunun hakkında düşündün mü? Ama kaybetmedin. Of, dayanılmazsın. Bu ifadeye tamamen katılıyorum. Annesini hiçbir şekilde beklemiyordum. Hem de hiç. Brandon'ın annesini selamlamak için ayağa kalktık. Bir sandalye çekerek oturması. Her neyse. Ne kadar güzelsin. Brandon senden bahsetti ama o kadar göz kamaştırıcı olduğunu düşünmemiştim. Anne. <clears throat> Anne. Bu Eva. Eva. Bu annem Bayan Ford. Oh, hayır. Bana Catherine deyin. Bu formaliteyi sevmiyorum. Ha, o soyadı. Çok memnun oldum Bayan Catherine. Seninle tanışmayı hayal ettim ve Brandon sürekli görüşmeyi erteliyordu. Hep iş başında babası gibi. Oğlunuza çok benziyorsunuz Catherine. Herkes bize sadece görünüş olarak benzer olduğumuzu söylüyor. Ondan ne bekleyeceğini bilmediğim bir kişiliği var. Kızı korkutma. Brandon'a burada ne kadar güzel olduğunu zaten söyledim. Kocamın harika bir zevki vardı. Bana danışmadan bu villayı yıl dönümü hediyesi olarak satın aldı. Sık sık sahile gidiyor musunuz? Biliyor musun, eskiden öyleydi ama şimdi her şey sıkıcı gibi geliyor. Çoğunlukla evde oturup kitap okuyorum. Bu onun için son derece şaşırtıcı. Catherine şakayla kaşlarını çatarak omzunu hafifçe vurdu. Tanrım, ona nasıl katlanıyorsun? Hayal bile edemiyorum. <laughs> Tamam, o benim oğlum. Başka seçeneğim <laughs> yok. Hala buradayım. Biliyor musunuz, zorlukla. Alo. İlk başta birbirimizden hiç hoşlanmadık. Öyle mi? Detay ver. Sık sık bağırdı, çok şakalar yaptı ve... Bir dakika, şakalarda hata bulamazsın. Hiç espri anlayışı yok anne. <laughs> Eva gülümseyerek gözlerini yuvarladı. Sonraki sohbetleri sanki birbirlerini tüm hayatları boyunca tanıyorlarmış gibi aile benzeri bir şekilde gerçekleşti.
Catherine, bir soru sorabilir miyim? Acaba ne soracağız? Elbette, neyi merak ediyorsun? Seçenek var mı? Söyleyin. Nasıl başa çıkıyorsunuz? Brandon tek çocuk mu? Oğlunuz için endişelenmeli miyim? Hepsini soramıyor muyuz? İlkten başlayalım. Kocamdan mı bahsediyorsun? Evet. Özellikle ilk başta zordu. Şimdi daha kolay değil ama artık yemeğe gelmeyeceği gerçeğine alışıyoruz. Ölümü tüm aile için büyük bir trajedi oldu. Kimse onu bu kadar erken gitmesini beklemiyordu. Oğlum da benim gibi tamamen içine kapandı. Korkunçtu ama kadın elini oğlunun avucuna koydu. Brandon ile tekrar bir araya geldiğimizde ve babasının işine devam ettiğine sevindim. Eminim onunla gurur duyardı. Bir süre terasta oturdular. Bayan Foot oğluyla dalga geçmeyi unutmadan her konuyu desteklemeye hazırdı. Kısa süre sonra bir fotoğraf albümü aramak için eve girdi ve bir süre çift yalnız kaldı. Havalı bir annem var. Bana benimkini hatırlattı. Senden hoşlandı ve nadiren birini seviyor. Umarım en iyi arkadaş olursunuz. Geceleri ne kadar pislik olduğumu tartışacaksınız. <laughs> Umarım. Bu seninle ilişkimizin başka bir adım olduğu anlamına mı geliyor? Kesinlikle. O zaman bir tane daha yapmama izin verir misin? Neden bahsediyorsun tatlım? Bunu uzun zaman önce hissettim ama kesin olarak daha yeni ikna oldum. Emin oldun mu? Elini karnına koydu. Gözyaşlarını zar zor tuttu. Brandon konuşma yeteneğini kaybetti. Onun elini biraz daha sıktı. Yakında senin gibi dayanılmaz bir küçüğün babası olacağımı mı söylüyorsun? Küçüğün yazmıyor, miniğin yazın en azından. Evet. Bir an başka yere baktı ama hemen döndü ve kızı kucağına oturttu. Burnunu yanağına gömerek üzerinde gözyaşları hissetti. Eva. Ne? Sen benimsin. Ya biliyorum. Onu bıraktı ve cebine uzandı. Brandon ile olan iyi ilişki sayesinde size evlenme teklif ediyor. Ne yapıyorsun? Kutuyu açarak sessizce söyledi. Seninle geçirdiğim her gün benim için özel ve her sabah kollarında uyanmak istediğimi anladım. Çünkü ben lanet olsun, seni seviyorum. Böyle bir evlenme teklifi istiyorum. Tüm hayatını benim gibi bir aptalla geçirmeye hazır mısın? Elbette, ben her zaman hazır olacağım. Yüzüğü çıkararak kızın elini tuttu. Pırlanta yüzük takmasına izin verin. Ay çok güzel, çok tatlı. Seni seviyorum. Kollarını kızın omuzlarına doladı ve alnını onunkine bastırdı. Ve Bayan Ford elinde bir fotoğraf albümüyle çifti pencereden izledi. Birlikte yeni bir hayat için onları kutsadı. Birkaç ay sonra çift okyanus kıyısında bir düğün yaparak en yakın insanları davet etti. Brandon'ın Seattle'daki işi gelişiyordu ve sonunda bu şehre yerleşmeye karar verdi. Endişeyle sevgili karısının herhangi bir hevesini yerine getirerek ilk çocuğunun doğumunu bekledi. Tek aşkına yetişmeye çalışarak kariyerini arka plana itti. Hayatını kökten değiştiren aşk.
Çok tatlı değil mi ama? Bazı tesadüfi buluşmaların hayatınızı kökten değiştirebileceğini kim düşünebilirdi? Eva ünlü bir koreograftan daha fazlası oldu. Herhangi bir hatayı affetmeye ve zor bir durumda yardım etmeye hazır bir arkadaş oldu. Ailenin iyiliği için her şeyi bırakmaya hazır, sevgi dolu bir abla. Milyonlarca insanın nefesini keserek izlediği profesyonel bir dansçı. Kalbinizin ritmini takip edin. Romantizm Kulübü ekibi bu hikayeyi bitirdiğiniz için sizi tebrik ediyor. Bir hikaye de burada bitti. Çok sevdiğim bir hikayelerden biriydi. <sighs> Bunun da depresyonunu atlatamayacağım galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.